Müyesser Yıldız, Darbe üssü Akıncı'da şok parmak izleri. Yeni Çağ Gazetesi yazarı sevgili kardeşim Yavuz Selim Demirağ, Eylül başında benimle ilgili şunu yazdı. O içerideyken başta Akıncı davası olmak üzere kamuoyundan uzak tutulan birkaç dava daha sürüyor. O davalarda karar verilmeden Müyesser'in tahliye edilmeyeceğine dair ciddi iddialar var. İzleyip göreceğiz. Demirağ'ın gündeme getirdiği bu iddia doğru mudur değil midir? Elbette ki tutuklanmamı isteyenler ve hakkımdaki intikamnameyi hazırlatanlar dışında kimsenin bilme imkanı yok. Sadece ilk duruşmaya çıkacağım günlerde Akıncı davası sanıyorum bitmiş ve karar aşamasına gelmiş olacak. Onu belirteyim. Davaları izleme kısmına gelince Yavuz kardeşim merak etmesin. Gözüm kulağım imkanlar ölçüsünde yalnızca 1 kilometre ötemde görülen Akıncı davasında oldu, olmaya da devam ediyor. Anlayamadığım 15 Temmuz gecesi Akıncı üssünde darbeyi yönettiği öne sürülen sivil imamlar dahil çok sayıda önemli sanık esas hakkındaki mütalaya karşı son savunmalarını yaptı. Ama medyaya Anadolu Ajansı'ndan bildirilen birkaç cümle dışında hiçbir şey yansımadı. Bu adamlar ne anlatıyor diye hiç mi merak eden çıkmadı? Örneğin o gece İstanbul Moda Kulübü'ndeki meşhur düğünde derdest edildiği belirtilen komutanlara nasıl muamele edildi, kimlerin elleri bağlandı veya bağlanmadı, nasıl götürüldüler, kamuoyunun bilmesi gerekmez miydi? Ya da dönemin Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı'yı yol ortasında kaçırma teşebbüsünün görüntülerine ilişkin bilirkişi raporunun nasıl hazırlandığı, görüntülerin mahkemeye ne kadar süre sonra gönderildiği gibi önemli detayların hiç mi haber değeri yoktu? Tabii Akıncı üssünde tespit edilen parmak izlerine ilişkin rapordaki garipliklerden de haberiniz olmadı değil mi? Öyleyse anlatayım ama önce delil zincirine ilişkin teknik detaylardan söz edeyim. 15 Temmuz gecesi Ankara'nın bombalanmasında Akıncı'da ana merkez konumunda olan yerlerden birisi de 143. filoydu. İşte 22 Temmuz'da bu filonun odalarından 240 numaralı odada arama yapıldı. Ne bulunduysa el konuldu. Ancak gerek arama gerekse el koyma karar ve tutanaklarının dava dosyasında olmadığı öne sürüldü. Bir başka iddia, bulgulara el koyan Ankara Terörle Mücadele Şubesi bunları uzun süre beklettikten sonra parmak izi ve kimlik tespitiyle ilgili uzmanlık raporu hazırlaması için olay yeri inceleme şubesine gönderdi. Ancak herhangi bir koli kapama tutanağı düzenlenmedi. Bu teslim alan olay yeri inceleme şubesinde ise koli açma tutanağı düzenlenirken teslim eden, teslim alan Hazirun bölümleri boş bırakıldı. Herhangi bir imza atılmadı. Olay yeri inceleme şubesi parmak izi geliştirme laboratuvarı Büro Amirliği tarafından 7 Eylül 2016'da 8 sayfadan oluşan uzmanlık raporu, 10 Eylül 2016'da 35 kişiyle ilgili 22 sayfadan oluşan bir tespit raporu tanzim edildi.
İlk raporda toplam 288 adet vücut izi tespit edildiği bildirildi. Bulguların yer aldığı koli de aynı gün 7 Eylül'de kapatılıp yeniden terörle mücadeleye gönderildi. Bu defaki tutanakta teslim edenin imzası yer alırken teslim alan ve hazirun kısmı yine boş bırakıldı. Peki kolide neler vardı? Yani 240 numaralı odada neler bulunmuştu? Kimlik kartı, cüzdan, kartvizit, cep telefonu, bazı haritalar, not kağıtları, kulüp kartı, isimsiz imzasız bazı notlar. Peki tüm incelemeler bittiği halde bunlar adli emanete ne zaman mı gönderildi? Tam 29 ay sonra 28 Ocak 2019'da. Konunun can alıcı kısmına, yani parmak izi tespit edilenlere gelelim. Çoğu 15 Temmuz'da Akıncı Üssü'nde olduğu belirtilen ve yargılanan isimler. Ancak 6 isim var ki çok ilginç. Önce ilk üçüne bakalım. Eski Korgeneral Hasan Hüseyin Demirarslan 15 Temmuz gecesi Ankara'da değil İzmir'deydi. Nitekim İzmir'de görülen darbe davasında yargılanıyor. Eski Korgeneral Yılmaz Özkaya soruşturma geçirdi ama tutuklanmadı. 2019'da emekli oldu. Nejat Bilgin 15 Temmuz'da Diyarbakır 2. Taktik Hava Kuvveti Komutanıydı. Yani o da Akıncı'da değildi. Bildiğim kadarıyla hakkında soruşturma açıldı ve emekli edildi. Bu generallere ait parmak izlerinin 15 Temmuz değil de daha öncesine ait olduğu varsayılabilir. Ya şu 3 isme ne denir? İlki Hava Pilot Tümgeneral Ayhan Gümüş. 10 yıl önce Balyoz kumpasında tutuklandı, hapis yattı, sonrasında emekli oldu. İkincisi Bilgin Balanlı. Herhalde bilmeyen yoktur. 2011'de Harp Akademileri Komutanı iken birkaç ay sonra Hava Kuvvetleri Komutanı olmasına kesin gözüyle bakılırken o da Balyoz kumpasında tutuklandı, 3 yıl hapis yattı. Tutuklanma gerekçelerinden biri günümüzün etkili tarikatı haline gelen Menzil'in Eskişehir'deki Bilvanis çiftliğini takip ettirdiği iddiasıydı. Ve son isim emekli Korgeneral Erdoğan Karakuş. Uzun yıllar Türkiye Emekli Subaylar Derneği Başkanlığı yapan Karakuş ne zaman emekli oldu biliyor musunuz? Tam 15 yıl önce. Ancak raporlara göre 15 Temmuz darbe teşebbüsünden dolayı Akıncı'da el konulan eşyaların birinde Ayhan Gümüş'ün sol orta parmağının, birinde Bilgin Balanlı'nın sol yüzük parmağının, birinde de Erdoğan Karakuş'un yine sol yüzük parmağının izi var. Avukatım kanalıyla soruşturdum. Bilgin Balanlı Akıncı Üssü'ne en son 2010'da bir uçak gösterisini izlemek için gitmiş. Bu dikkat çekici gariplikler neye yorulur bilemedim. Sadece FETÖ dönemi değil, bugün de bol miktarda görülen bir başka sehven vakası mı? Davaları sulandırıp içinden çıkılamaz hale getirme faaliyetlerinden biri mi? Yoksa halen bal gibi de balyoz darbe planı vardı diyenlerin ileriye yönelik bir hazırlığı mı?
Son ihtimalle ilgili olarak Balyoz Kumpası davası beraatle sonuçlandığı halde 7 isim için yapılan itirazın 5 yıldır Yargıtay'da beklediğini, yani dosyanın açık tutulduğunu hatırlatsam, ayrıca geçmişte kumpas davaları canla başla savunan kimilerinin şimdilerde o dönemde yargılananlarla 15 Temmuz sanıkları arasındaki ilişkiyi araştırdığı yönünde iddialar olduğunu eklesem, Sincan'dan açık cezaevindeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu G4 Blok.